Baksanıza burada bizi aslanlar karşıladı.
Anne buralara su doluyor yağmur yağınca kuşlar geliyor veya buradan sular.
Evet, kuşlar su içiyor. Ne kadar güzelmiş ya. Ay harika bir yer. Aslanlar bizi karşıladı. Hadi gidelim, içeride çikolata şelalesi var çikolata müzesinde.
<laughs> Evet.
Onu göreceğiz şimdi. Şimdi Yusuf çeşmeden çikolata alacak. Gel anneciğim bak. Buradan çikolata akıyor Yusuf, bakar mısın?
<laughs>
<laughs> Ne kadar güzel değil mi anneciğim? Aa, yiyebilirsin annem, al içinden. Alabilirsin. At ağzına. <laughs> Çok güzelmiş Yusuf, değil mi? Hadi gel bakalım. Anneciğim bak, buradan da hoş geldiniz çikolatası aldık. <laughs> Ağzın çikolatalı, daha çikolatan var. Heyecanlandın mı? Şimdi çikolatadan neler neler göreceğiz Yusuf.
Anne bütün çikolataları yiyeceğim.
Bakayım elindekine, çok güzelmiş.
Müzeyi yiyeceğim.
Hoş geldiniz çikolatası harikaymış.
Sende de var.
Şimdi gireceğiz. Biletimizi aldık, giriyoruz şimdi. Anneciğim bak şimdi buradaki her şey çikolatadan Yusuf, biliyor musun?
Var.
Baksana bu adamları hep çikolatadan yapmışlar.
Seni yerim adam.
Baksana. Ellememen lazım ama, elleme, tamam mı?
Yerim.
<gasps> İnanılmaz. Şuraya bak, simitler bile çikolatadan Yusuf.
Ha, çikolatadan.
Aslında. Çikolatadan simitler baksana. <laughs> Kestaneler bile çikolatadan anneciğim.
Yok.
<laughs> Anneciğim bu ne böyle? <gasps> Bakar mısın?
Hepsi çikolata.
Yusuf, şaşırdın mı oğlum?
Anne. İnsanlara bak biricik.
Havuz yapmışlar çikolatadan.
Biricik insanlara bak.
İnsanlar da çikolatadan. Baksana, Ayasofya yapmışlar Yusuf çikolatadan. <gasps> Ay Yusuf, Boğaz Köprüsü'ne bak. İnanamıyorum. Ay Yusuf, Boğaz Köprüsü'nü yer miydin oğlum?
Köprüye bak. Yardım o.
<laughs> Hayır, elleme elleme sakın. Hayır bak, tadına bakıyor bir de. Kız Kulesi Yusuf. Ay Galata Kulesi. Bak çikolatadan Galata Kulesi yapmışlar.
<laughs> Ay.
Bu Mimar Sinan Camii anneciğim. Ortaköy Camii baksana. Ay Yusuf, Yerebatan Sarnıcı.
<laughs>
<laughs> Ben seni buraya götürecektim işte. Bak burada görmüş olduk. Bu neymiş oğlum?
Aa, Osmanlı zamanı.
Baksana atlar var. Çikolatadan atlar yapmışlar.
Ne Osmanlı zamanı.
Evet anneciğim. Süleymaniye Camii. Sonra bu neymiş? Dolmabahçe Saat Kulesi. Her şeyi yapmışlar. Bu ne oğlum? Baksana.
Tren yeri.
Lokomotif. Lokomotif Haydarpaşa Garı'ymış anneciğim.
Anne bak bunlar da çikolata. Her şey çikolata.
Evet, içinde şunlar taş çikolata. Değil mi?
Evet.
Hep yediğin çikolatadan.
Yiyoruz, yiyorduk onlar.
<laughs> Çok hoş ya.
Burada da var. Anne içindeki adam bile çikolata.
Evet, hepsi çikolatadan. Ne kadar güzel. Kocaman bir yer Yusuf. Anneciğim bunlar da beyaz çikolatayla yapılmış Yusuf. <gasps> Baksana bunlar ne yapıyor? Dans ediyorlar. Adamla kadın. Çikolata adam, çikolata kadın. Ama şu ne kadar büyük oğlum, gördün mü?
Anne dünya var çikolatadan.
Bu neymiş? Dolmabahçe Sarayı'ymış Yusuf.
Anne çikolatadan dünya var adamın elinde var.
Ay evet anneciğim.
Bakın.
Çok güzelmiş. Yusuf, Sultan Abdülmecid'e bakar mısın anneciğim? Bakar mısın? <laughs> Ay çok güzelmiş. Bu adam da çikolatadan. Baksana pandalar da çikolatadan oğlum. Hayvanat bahçesi gibi.
Anne.
Yusuf, bulutlar pamuk şekerden mi acaba? Baksana.
Evet.
Ay uçaklar yapmışlar. Yok kuşlar yapmışlar.
Anne şuraya bak.
Anneciğim tamam, oraya da gideceğiz şimdi. Ay adamlar dönüyor bak Mevlana.
Anne kaplumbağalara bak.
Kaplumbağalar da çikolatadan. Kuzular çok tatlı ya. En tatlısı kuzular oğlum.
Anne bence en tatlısı
Maymun da var.
şuradaki iki maymun
İki maymun mu en tatlı?
aynı şu gergedan gibi.
<laughs> Çok tatlılarmış.
Gergedan çünkü tam bir maymun.
Biz gezmeye devam edeceğiz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın Yusuf.
Bay bay.